Hmm. Bakalım birisi geliyor mu ya? Bakacağım. Birisi gelmiyor gibi. Şöyle. Lan onlar kim? Dım dım dım. Teslim ol. Çabuk teslim ol dedim sana. Teslim olmayacağım, teslim olmayacağım. Hayır, hayır. Teslim ol dedim sana. Aa! Hayır. Aa! İçeri girin. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Ah. <laughs> İçeri girmek bu kadar basit olacağını düşünmüyordum. Evet. Şimdi. Hey, durun, siz ne yapıyorsunuz orada? Ah, vuruldum. <laughs> Ama hiç acımadı. Al. Elektrik silahla sana sıkacağım. Ah. <laughs> Hiçbir şey olmuyor ki. Al, al, al bunu. Al bunu. Kafandan vurursun, ölürsün. <laughs> Hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Hayır, hayır. Ha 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 ha. Hmm. Lan orada ne oluyor? Allah. Lan sıkıyorlar. Aa! Nerede sıkıyorlar? Dum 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 dum. Dum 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 dum. Dum. Ters takla. Hayır, nerede? Sıkamıyorum, nerede? Aa! Türkiye sınırlarına asla giremezsiniz. <laughs> Bu hangi ülke lan? Hangi ülke acaba? Yazmıyor ki. Kendilerini gizlemişler. <clears throat> Keşke öldürmeseydim onları. Sadece esir alsaydım. Hangi ülke olduklarını öğrenirdim. Bakalım başka geliyor mu? Allah Allah ya. Şöyle gideyim. La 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 la. Lan. Lan birisi geliyor. Ah. Öldüreceğim seni. Öldüremezsin beni. He, ne yapıyor lan bu? Ters taklalar bir şey atıyor. Wow. Allah'ım. Çabuk silahını at dedim. Yoksa kafandan sıkarım. Tamam, tamam atacağım. Çabuk at.
Atıyorum, attım. <laughs> Şimdi sen hangi ülkedensin? Çabuk söyle yoksa öldürürüm. Söyleyemem, söyleyemem. Çabuk söyle. Tamam söylüyorum, söylüyorum. Çabuk söyle lan, öldürürüm. Aa, tamam, tamam. Ben, ben Ermenistan'ım. Ne? A, hani öldürmeyecektin lan beni? Niye öldürmeyeyim lan? Sadece ülkeni söyle diye şey, şey yaptım, öldürmedim ilk başta seni. Al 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 al. Git lan buradan. Bu ne? Nereden geliyorlar? Biz şu anda İzmir'deyiz. İzmir'den nasıl geldiler? Deniz yoluyla mı geldiler? Bakacağım. Hmm. Hemen hemen herkese haber vermem lazım. Hem de herkese. Hmm. Telsizim nerede benim? Telsizim nerede? Aha işte telsizim burada. Şimdi alayım telsizimi. Şöyle. Evet. Ah. Merkez merkez. Çabuk ee, İzmir deniz sınırına gidin. Çabuk. Galiba saldırı var. Tamamdır tamamdır. Hemen gideceğim. Bakalım. Ben burada nöbet tutuyorum. Tamamdır komutanım. Başka birisi var mı? Gelmiyorlar galiba. Hmm. Şöyle uyarı ateşleri atayım. Bakalım. Evet askerlerim. Şimdi e, deniz saldırısını yapmaya başlıyoruz. Dın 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 dın. Türkiye'yi yok edeceğiz. Dın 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 dın. Allah çok sallanıyor. Tım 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 bıtı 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 bıtı. Tım tım tım. Tım tım tım. Tım tım bıtı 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 tım tım tım. Evet geldik. <laughs> Hiçbir asker yok. Şimdi e, birisi, şimdi burada bekleyeceğiz. Burayı savunacağız. Bir süre sonra komutanım bize haber verince içeri dalacağız. Sen arkada bekle. Biz de önde bakıyoruz. Bakalım birisi gelecek mi? Hmm. Birisi geldiğimizde hemen bu butona basıp e, savaş makinesini açacağız. İşte oradalar. İnşallah beni görmüyorlardır. Bakalım. Ama beni hemen göreceklerdir bunlar. Biraz daha yakınlaşmam gerekiyor. Ben buradan çok uzak. Vuramam. Hmm. Orada birisi var galiba ya. Yok, emin olamadım. Şimdi yanlışlıkla sıkmayalım. Sonra bize fark ederler, çok büyük bir ordu gelir. Yoksa bir tane iki tane nöbetçi vardır kesin burada. Buraya doğru yaklaşıyorlardır. Hazırlıklı olun. Şöyle kum torbalarını yerleştirdim. Şimdi şunu şöyle yapabilirsem. Heh.
Ee, Allah. Şimdi sıkabilirim. Şöyle biraz eğ- eğileyim. Şöyle hop. Biraz eğilmem lazım. Hı, tamamdır. Bakalım birisi geliyor mu? Aha işte oradalar. Şimdi sıkacağım. Ateş! Hayır! Hayır! Nasıl camı kırdılar? Bu cam çok sertti. Saldırın askerler! Du, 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 tış, tış. Nasıl karaya çıktık lan biz? Ya bu, bu şey çok kötü gösteriyor. Şunu şöyle şöyle alalım. Alınmıyor, bozuk. Ya çok saçma yapmışız. Ateş! Hayır, vuruldum. Ah, hayır. Ateş! Giremezsiniz lan Türkiye'ye. Hayır. Öldürüyorlar beni. Öldürüyorlar. Hayır. Gemimiz batacak yoksa gemimiz batacak. Gemimiz batıyor. Hayır, batamaz. Bizim gemimiz asla batamaz. Gemimiz batıyor. Hayır, gemimiz batıyor. Hayır. Ben yaşıyorum ama gemimiz batıyor. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Hayır, hayır. İyice battı. Ab, dop, dop, dop. Dop, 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 dop. Ya bu ne ya? Saçma sapan silah koymuşsunuz. Bunu bozacağım. Çok da güçlü yapmışlar ya. Ben nasıl geçeceğim? Ölmedim ben. Sadece bacaklarım falan öldü. Bacaklarım öldü, nasıl bir kelime? Aa! Aa, durdu ben. Dur, duruyor mu? Ya var ya sizi şöyle çekeceğim buradan. Heh. Ha, şimdi geçebilirim. Ah. Şimdi hayır. Şimdi geçeceğim. Geçiyorum. Ay. Ay. Allah ayağıma sıkıyorlar. Hayır. Ya bu ne ya? Gideceğim, öldüreceğim onu. Öldüreceğim. Aa! Hayır, hayır, hayır. Nasıl ölmediler lan, gemilere baktı. Ah. Hayır. Hayır. Telsizimi de kampta unuttum. Hayır. Ülkeye gelecekler. Hayır. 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 Evet askerler. Ee, oradaki kum torbalarını ele geçirip e, orada bir cephe kazanacağız. Şimdi ileri doğru gidin. Dın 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 tık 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 dın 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 tık tık dın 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 tık dın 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 tık tık dın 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 gıdı gın dın gıdı dı tış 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 dın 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 tış tış dın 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 tış tış dın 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 tış tış. Ta Allah!
Şimdi yukarıdan girin. Giriyorum giriyorum. Allah, girdim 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 girdim. Hah. Tamam, artık bu kum torbası bizim. Sen sen şöyle denize atalım. <laughs> Hop, bye bye. Ben kaldım, ben kaldım. Aa, geldim. Güzel. Şimdi burada artık burada bir cephemiz olacak. E biz iki kişi nasıl kuşanacağız buraya? E, yakında destek gelecektir. Tamam. Bakalım ne olacak. Şimdi buradaki gemi e, alacağım. Ki israf olmasın. Şöyle atlıyorum. Ah, İnşallah nefesim yeter. Nefesim yeter inşallah. Şuraya da bir yere batmıştı. Aha. Ya bu ne? Ay, nefessizlikten çok kızardım ya. Bakalım. Askerler yaşıyor. İnşallah kapıları kapalıdır. Ya nerede bu? Çok uzadım nefessizlikten ya. Ya bunlar ne kadar ileri gitmiş. Öleceğim. Çok kızardım. İyice kızım. Lan yok bunlar. Tuzak kurmuşlar, nasıl aldılar lan onu? Nerede? Nerede? Hayır. Ölüyorum. Komutanlar geldi mi acaba? Bilmiyorum, telsizden e, ölüm sesleri geldi ama. Ne, maalesef bunu alamadık galiba. Çürümüş direkt. Ne ara çürüdü lan onlar? Ve burada ilk bölüm biter.